Bir boru boncuk, beş tane boncuk alarak işime başlıyorum. İpimin arkasına ilerletiyorum ve arkada on beş santimlik mesafe bırakıyorum. Burada düğüm atıyorum. Bir boru boncuk, beş tane boncuk alıyorum. Aşağıya indiriyorum. Boru boncuğa tersten giriyorum.
beş boncuk, bir tane boru boncuk alıyorum. Aşağıya indiriyorum. Alttaki tek boncuktan aşağıya iniyorum. Ve ilk boru boncuğumdan tekrar geçiyorum. Ve şöyle elimle sıkıştırıyorum. beş boncuk, bir boru boncuk alıyorum. Aşağıya iniyorum. Boru boncuk ve dört tane boncuğu atlıyorum. Bir boncuktan geçiyorum. Ve karşı taraftaki boru boncuktan geçiyorum. beş tane boncuk, bir boru boncuk aldım. Aşağıya indiriyorum. Boru boncuğumu, dört tane boncuğumu atlıyorum. Bir boncuktan iniyorum. Ve karşı taraftaki boru boncuktan geçiyorum. beş boncuk, bir boru boncuk aldım. Aşağıya indirdim. Boru boncuk, dört boncuğu atladım. Bir boncuktan geri dönüyorum. Ve karşıdaki boru boncuktan geçiyorum.
Son boncuklarımı alıyorum. Aşağıya indiriyorum. Alttaki boncuğumdan geçiyorum ve yan taraftaki boru boncuğumdan çıkıyorum. Burada kapama kısmımızı yapacağız. Hemen yan taraftaki boru boncuğuma aşağıdan yukarıya doğru geçiyorum. beş tane boncuk alıyorum. Tekrar bu boru boncuğuma çaprazlıyorum.
Buraya boncuktan halkamızı oluşturacağız. beş tane boncuk alıyorum ve direkt bu boru boncuğumdan aşağıya iniyorum. Burada boncuktan halkamı oluşturmuş oldum. Hemen yan taraftaki boncuk ve boru boncuktan iniyorum. Ve burayı sıkılaştırmış oluyorum. Şimdi boncuklarımın içerisinden geçip düğüm atacağım ve alt ucu yapacağız. Evet, bu tarafı bu şekilde kapattıktan sonra alt kısma bıraktığımız ipe iğnemizi geçiriyoruz. Hemen boru boncuğumdan aşağıya iniyorum. Burada buradaki ipe bir düğüm atacağım arkadaşlar. Ve tekrar aynı boru boncuktan yukarıya çıkıyorum. beş tane boncuk alıyorum. Tekrar boru boncuğumdan aşağıya iniyorum. Buraya da boncuktan halkamı oluşturmuş oldum. Boncuklarımın içerisinden geçip düğüm atacağım ve kapamamızı takacağız. Evet, kapamamızı da taktık. Ben size farklı bir rengini daha çalıştım.
Her rengi gayet şık duran bir model arkadaşlar. Evet, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.